Merhaba arkadaşlar. Dünkü hikayemizin devamını bugün anlatıyorum. Başlıyoruz. Samantha kibarca oturmasını işaret edip lütfen oturun dedi. Teyzem bir süre Samantha'nın yüzüne bakıp yeniden oturdu. Hiç tanımadığı birinin evine gelip onu bu şekilde yönlendirmesinden nefret etmişti. Ancak yine de söylediğini yapmıştı. Yelena benimle geliyor. Eğer isterse size arada yapacağı ziyaretler dışında onu görmeyeceksiniz. Sonra tekrar bana döndü. Yelena, vakit kaybetmeyelim. Teyzem, sen kim oluyorsun da bana emir veriyorsun diye bağırarak ayağa kalktı. Sonra bana döndü. on yedi yıldır ben bakıyorum sana. Senin için ne kadar para harcadım haberin var mı senin? Borcunu ödeyene dek hiçbir yere gidemezsin. Hayatımda ilk defa teyzeme sesimi yükselterek cevap verdim. Senelerdir çalışıyorum. Üstüne bir de sana para veriyorum. Benim sana değil, senin bana borcun var. Teyzemin gözlerinden ateş çıktığını görebiliyordum. Üzerime yürüdüğü anda odada güçlü bir rüzgar oluştu. Teyzemi geriye doğru uçurarak az önce oturduğu koltuğa sabitledi. Teyzem öyle çok korkmuştu ki her an bayılabilirdi. Samantha'ya baktım. Hala aynı şekilde oturuyordu. Tek bir parmağını bile kıpırdatmamıştı bunu yaparken. Sınırlarımı zorlamamanızı diliyorum, dedi sakince. Samantha'da kesinlikle bir kraliçe asilliği vardı. Daha önce hiç kraliçe görmemiştim ama kraliçe böyle olur diye düşünmüştüm. Evet, eski zamanlardaki güçlü ve kadim kraliçeler mutlaka böyle olmalıydı. Zira Yelena'ya bağırmanız bile gözümde büyük bir suç. O bizim için önemli.
Gözleri beni bulduğunda bir şey söylemeden yukarı çıktım. Hızla eşyalarımı toplayıp aşağı indim. Teyzem korkudan ağlamaya başlamıştı. Tek bir kelime etmeden evden çıktık. Kapıdaki çocuk bir şey söylememe fırsat vermeden çantamı elimden aldı. Öne geçip bu tarafta dedi Samantha'ya. O önde, biz arkada yürümeye başladık. Nereye gidiyoruz diye sordum Samantha'ya merakla. Boyut kapıları sürekli yer değiştirir. Bizim kullanacağımız biraz ileride. Son bir iki saattir çevremde konuşulan hiçbir şeyi anlamıyordum. Aptal bakışlarım Samantha'ya komik gelmiş olacak, güldü. Her şeyi öğreneceksin. Çıkmaz bir sokağa girdiğimizde durduk. Samantha kolunu öne uzatıp avucunu tam karşıya gelecek şekilde kaldırdı. Avucunun tam karşısında mavi ışıklar saçan bir daire oluştu. Işıklardan dallar oluşup birbiriyle bağlandılar ve dairenin içini ağaç dallarını andıran şekillerle doldurdular. Samantha bana döndü. Hazır mısın? Gözlerimi ışıklar saçan daireden zorlukla ayırıp ona döndüm. Bilmiyorum. Uzanıp elimi tuttu. Her zaman yanında olacağım Yelena. Söz veriyorum. Cevap vermeden başımı sallamakla yetindim. El ele daireye doğru yürüyüp kapıdan geçtik. Ve ben bambaşka bir dünyaya adım attım. Artık Orien'deydim. Taşlarla döşenmiş yola adımımı atıp karşımda tüm ihtişamıyla duran Doğu Lermont'a baktım. Okuldan çok beyaz taşlarla örülmüş bir kaleyi andırıyordu. Sol tarafında onunla bitişik tek katlı bir yapı daha vardı. Açılabilen dev camları ve ilginç bir şekilde eski zamanlara kadar esen yeni dünyadan bir rüzgarı andırıyordu. Anladığım kadarıyla da yemekhane olarak kullanılıyordu.
Yaşadığım şehirde gördüğüm ve her zaman beğeniyle incelediğim devasa ferforje demir kapıların açık olan tek kanadından bahçeye girdik. Bahçenin etrafı yüksek olmayan duvarlarla çev- çevrelenmişti. Duvarları birbirine bağlayan sütunların üzerine belirli aralıklarla geniş tabağa benzer ne olduğunu çözemediğim şeyler yerleştirilmişti. Duvarların beyazlığına rağmen tabaklar siyahtı. Bahçe normal bir okulun sahip olabileceği bir bahçenin üç dört katı büyüklüğündeydi. Bahçe duvarına yakın alan çimlerle kaplıydı ve birbirine çok yakın olmayan ağaçlar vardı. Diğer yerler ise taşla kaplanmıştı. Biraz ilerlediğimizde sol tarafında bir binanın daha olduğunu fark ettim. Okul ile aynı mimari yapıya sahipti ama ondan daha küçüktü. Burası kalacağınız yurt, dedi Samantha o tarafa doğru yürümeye başladığımızda. Etrafta sadece birkaç öğrenci vardı. Yurdun merdivenlerinden çıkarken dikkatimi çeken tek şey duvarlara ve yerlere yerleştirilmiş meşaleler, fenerler ve gaz lambaları olmuştu. Doğu Lermont ve yurdun beni büyüleyen ihtişamından kurtulabildikten sonra fark edebilmiştim ancak. Meşaleler ne için diye sordum Samantha'ya. Bir yandan etrafımı incelemeye devam ederken. Burada elektrik kullanımı sınırlı. Sadece birkaç saat diye cevap verdiğinde inanamayarak ona döndüm. Neden? Çünkü burada teknoloji yok, dedi gülümseyerek. Sorularını sen yerleştikten sonra uzun uzun cevaplayacağım. Yurda çıkan merdivenleri çıkarken Samantha anlatmaya başladı. Birinci kat bazı zamanlarda çalışmaları nedeniyle burada kalması gereken profesörler için. İkinci kat kız öğrenciler, üçüncü kat ise erkek öğrenciler için. Net bir ayrım yok. İstediğiniz zaman istediğiniz katlara girip çıkabilirsiniz.
İkinci kata çıkıp iki, ya, iki yana ayrılan koridordan sol taraftakini döndüğümüzde eski sarayların kapılarına benzeyen karşılıklı ağır ahşap kapıların önünden geçerken anlatmaya devam etti. Odalarınız bir ortak salon ve üç oda olarak ayrılıyor. Her oda iki kişilik. Yani ortak salonumuzu altı kişi kullanıyorsunuz. Sen on iki numaralı salonda bir numaralı, bir numaralı odadasın, dedi bir kapının önüne gelip durduğumuzda. Eğer elementini soran olursa ateş olduğunu sandığını ama tam emin olmadığını söyle. Ne olursa olsun kahin olduğunu kimseye söyleme, dedi sesini alçaltarak. Sen yerleşip burada olma fikrine alışana kadar ben birkaç ufak iş ile ilgileneceğim. Birazdan gelirim, deyip yanımızdan ayrıldı. O gidince ismini hala öğrenemediğim çocuğa döndüm. O benden önce davranıp elini uzattı. Chris, dedi gülümseyerek. Aynı şekilde karşılık verip elini sıktım. Yelena. Artık resmi olarak tanıştığımıza göre bir sorun olduğunda beni bulabilirsin. Birine sorarsan akla ilk gelen Chris ben olurum. Ah, ne kadar da mütevazisin, dedim gülerek. Ellerini cebine sokup bana doğru yaklaştı. Mütevazi olmaya gerek duyulmayacak gerçekler vardır. Bu da onlardan biri, dedi, arkasını dönüp yürümeye başladı. Ben hala arkasından bakarken durup bana döndü. Harika, arkasından aptal aptal bakarken yakalanmıştım. Bu arada Samantha'nın söylediklerini unutmasan iyi edersin. Kesinlikle unutmayacağım. Başka bir şey söylemeden dönüp yürümeye devam etti. Koridordan çıkana kadar arkasından baktım. Görüş alanımdan çıktığında derin bir nefes alıp önünde durduğum kapıyı açtım. İşte yeni yaşam alanımdaydım. Ortak salona adım attığımda etrafı inceledim. Yerler düz bordo ince bir halıyla boydan boya kaplanmıştı. Sağ taraftaki duvara gömülü şöminenin karşısına siyah deriden koltuk takımı yerleştirilmişti. Ortasında alçak, koyu renk bir masa duruyordu.
Şöminenin tam karşısındaki duvarda dolaplar, kapının tam karşısında ise odalara çıkan merdivenin altında ahşap küçük pencereler vardı. Duvarların üzerindeki işlemeleri takip ederek tavana baktım. Tüm duvarlarda ince ince işlenmiş muhteşem zariflikte işlemeler ve kabartmalar vardı. Tavandan yuvarlak, siyah renkli demir bir avize sarkıyordu. Üzerinde akşam yakılmak üzere hazırda duran kalın mumlar vardı. Duvar kenarında yere birkaç tane farklı boyutlarda fenerler konulmuştu. Çantamı alıp ahşap merdivenlerden odaların bulunduğu kısma çıktım. Ortak salona bakan kapılardan üzerinde bir yazanı açıp odaya girdim. Hemen sol tarafta banyoya açılan bir kapı daha vardı. Tam karşımda ahşap bir pencere ve iki yanında yataklar. Yatakların ayak uçlarında iki masa ve masaların yanlarında küçük koltukları andıran ikişer sandalye vardı. Kapının iki yanında ise iki dolap vardı. Oraya ne değil, vintaj dünyasına düşmüş gibiydim. Yatak başlıkları, ahşap dolapların kapıları, her yer özenle yapılmış, boyanmış ve süslenmişti. Sağ taraftaki yatak dağınık olduğundan bana ait olduğunu düşündüğüm diğer yatağa oturdum. Teyzemin evindeki yatağımdan çok daha rahat ol- olduğu kesindi. O günler yine beynime hücum ederken aklımdan canlanan görüntüleri dağıtmak için ayağa kalkıp pencereden dışarı baktığımda karşımdaki manzara ile büyülendim. Daha çok şey görebilmek için pencereyi açıp neredeyse belime kadar dışarı çıktım. Yurdun arka tarafında ufak bir ormanı andıran bahçe vardı. Asıl büyüleyici olan ise şehrin manzarasıydı. Lermont bir tepede kurulmuştu. Tam karşısında kalan bir diğer tepede ise saray olduğunu tahmin ettiğim, hayatımda gördüğüm en zarif, en büyüleyici, en ihtişamlı yapı vardı. Buradan böyle görünüyorsa yakından kim bilir nasıldı.
Bugünkü hikayemiz bu kadar. Hikayemizin devamı bir sonraki videomda. Dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.